Yaklaşık 1600 güreşçinin katılım sağlayacağı 15. SOFTAOĞLU Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri 5-6 Ağustos 2023 tarihlerinde Yunuseli Havalimanı'nda gerçekleştirilecek. Güreşler Cumartesi ve Pazar günü Kanal 15 televizyonundan canlı yayınla gün boyu güreş severlere aktarılacak. Takip etmeyi sakın unutmayın. Bursa Büyükşehir Belediyesi organizasyonuyla düzenlenen 15. SOFTAOĞLU Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri başlıyor. 662. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin bitmesinin ardından güreş severlerin yeni durağı Bursa'da gerçekleşecek olan 15. SOFTAOĞLU Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri olacak. Yaklaşık 1600 güreşçinin katılım sağlayacağı 15. SOFTAOĞLU Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri 5 Ağustos Cumartesi ve 6 Ağustos Pazar günü Yunuseli Havaalanı'nda gerçekleştirilecek. 15. SOFTAOĞLU Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri Cumartesi ve Pazar günü Kanal 15 ekranlarından canlı yayınla gün boyu güreş severlerle buluşacak. Bodrum, Kumluca, Muratpaşa, Kırkpınar ve 10. Geleneksel Manavgat Yağlı Pehlivan Güreşlerinin sona ermesinin ardından bu hafta sonu yağlı güreş severlerin yeni durağı Bursa olacak. Bursa'da yapılacak güreşlerde her yıl olduğu gibi birçok güreşçi kol bağlayacak ve aralarından başpehlivan seçilecek. Hafta sonu Kanal 15 televizyonundan canlı yayında gün boyu izleyiciye aktarılacak olan güreşleri takip etmeyi sakın unutmayın.
5-6 Ağustos tarihlerinde tüm vatandaşlarımızı 09 ile 19 saatleri arasında Yunuseli Havaalanı'na bekliyoruz.
Bursa için canla başla.